Dipsiz Göl'e geldik arkadaşlar. Dipsiz Göl'de bu şekilde yeşil bir su. Ya ileri doğru gitmek istiyorum ama çok da böyle tenha bir yerler. Açıkçası çok böyle hani o gidelim şuraya da gibi olmadım. Zaten bir bizim aracımız var. Bir tane de başka bir araç var. Onda da kimin olduğunu göremedim. Hani böyle kenarında köşesinde böyle kamp alanı falan da göremedim. Yani insanlar bir kalabalık olsa, bir oturan kalkan, yemek yiyen insanlar olsa güveneceğim, gezeceğim, tozacağım ama hani çok da insan olmadığı için çok fazla buraya gelip yorum yapamayacağım. Tabii ki belki ben bilmiyorum. Belki daha güzel yerleri vardır. Şöyle aşağıya bir yol daha iniyor. Ama araba inecek gibi bir yol değil. Bir de aşağı inip burada bakalım ne varmış diye. Yani yiyen içen, içki içen çöpünü buraya atmış. Yani buraya gelen herkes arabasıyla geliyor. Çöpünü poşetini alıp atsanız yol kenarında. Burası şehrin göbeği değil yani. Buraya belediye gelip de buradan çöp kamyonuyla çöp alma ihtimali daha zor. Tabii yapmaya uğraşıyorlardır ama hani biz kendimiz alıp tabii en yakın çöp kovasına atsak daha iyi olmaz mı? Evet, sadece bir aile gördüm. Orada bir çadır kampı kurmuş. Çok da yakınlaşmak istemiyorum. Özel hayata girmeyeyim. Sadece bir çadır gördüm yani. Kocaman ağaçlar var.
Yani bir kardeşimiz de buraya çöpünü atmış. Yani ayarlamış, etmiş ama arabasını almamış. Şaşırıyorum yani. Bunları buraya hani belediye arabası alıp da çöp kamyonu bunları alacak sanıyorlar. Yani şaşırıyorum. Şöyle bir tane akarsu var ama işte akmıyor. Kötü olmuş. Çamur olmuş. Küçük bir gölet var. Pis tabii ki. Dipsiz gölden bu kadar arkadaşlar. Geniş açıyla size sağı solu göstereyim. Arka tarafları bu şekilde. Gölün de bu tarafı bu şekilde. Burada sahiline sıfır, yani kamp yapacak kadar bir alanı yok. Ama ne bileyim bir sofra kurup da bir piknik yapacak kadar bir alanı var. Yine de güzel bir yer yani. Kuş sesleri, doğa sesleri, yaprak sesleri. Herkesi bekliyoruz.